Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizinle birlikte Clash of Clans'ta e, belediye binası sekiz hesabındayız derken bağlantı koptu. Tamam. Şuradan şu belediye binası sekiz, e, Baba Pro dokuz, on ve on bire girip bunları kasacağız. Hatta dokuz, şu dokuza geçelim ilk. dokuz, sekiz. Ha, şimdi bu ne? Kim arkadaşlık atmış? Abi diye bir arkadaşımız istek atmış. Yorumlarda bu videonun altına kim olduğunu yazsın. Ona göre isteğini kabul edelim. Benim abonem miymiş değil miymiş? Ona göre kabul edelim. Yine ganimetimizi topladık. Har e, bir de klan savaşı başlatmışım. Onunla kazandık. Hiçbir ganimetimiz yok mu? Yani fakir. İyi anladım ha. Oğlum fakiriz lan, ganimet yok, şuna bak. Buraya e, konuşamıyorum. Hemen bir saldırı yapalım. Güzel bir ganimeti olan köye. Şunu üste çekerim. Şöyle ha. Şöyle iyice çek. Heh, tamam. Şimdi iksiri güzelmiş. O altını yok. O yüzden gerek de yok. Ha işte. Gel sen. Şimdi yeni mi geçmiş bu? Evet olabilir. Tamam işliyor. İkisine de üç dört salladık. Eğer şurayı indirirsek şuradan da girebiliriz. Şöyle tam şuradan. Şimdi şuradan kral temizlesin. Şuradan kraliçe temizlesin. Şuraya bir ejder atayım. Şimdi şu kralın özelliği bir basalım. Kraliçenin özelliği de basalım artık. Tamam şöyle şuradan orduyu sallayacağız artık. Göndereceğiz, gidecek. Adam iki sayını alıyor muhtemelen. Daha yeni geçmiş çünkü belli. Anam. Bu ne lan? Belediye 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 ananı. Ayıp lan yaptınız ha. Tamam ayıp değil. Sıkıntı yok. Şimdi iyi bir ganimetimiz olsun, en azından bir laboratuvarda falan bir şeylere basabilelim. Bu oyunun sesi niye bu kadar fazla?
Umarım oyunun sesi benim sesimi bastırmıyordur. Heh, krala takıldı enayiler. Evet. Ha arkadaşlar ben like istemeyi unuttum. Evet, like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu sizden on beş like bekliyorum. Ee, yorumlarda da e, hangi tarz içerikler gelsin, yani hangi oyunlardan gelsin ve hangi, nasıl bir seri yapalım. Mesela seri yapacak olsak nasıl bir şey yapalım. Ee, yorumlara da yazmayı unutmayın. Şimdi buradan bize ganimet hey, altı yüz yetmiş puanla geliyormuş. yüz puan alabiliriz anca. Bu yüz puanla da şuraya falan anca geçiyoruz işte. Şuradan bir ordu basalım hemen. Ordumuzu basak, eğitim iksirini patlatak. Laboratuvara girmeden önce klan kalesini toplayalım. Şunu kaldıralım, taş kutusu. Evet, şimdi bir şeyler basabiliyoruz. Kara iksirle zaten hero basmak amacım, hero basacağız. O yüzden iksirle bir şey basalım. Şimdi büyü basmak daha mantıklı. dört gün dört gün sürüyor. Bu bir gün, bir gün, bir gün, bir gün, bir, bir gün on iki saat. Aslında kraliçeden dolayı okçuyu basabiliriz ama burada büyüler dururken onu basmak pek de mantıklı değil. Ee, şimdi ikisinin de süresi dört gün. Ama maliyetinden dolayı atlatma büyüsünü basacağım ben. Bu tarz durumlarda maliyete bakacaksınız. Eğer süresi aynıysa maliyet. Şimdi burada da bayağı bir şey varmış. Duvarlarda biraz şimdi bir tane daha saldırı yapalım. Eğer üçlersek zaten tekrardan ganimet gelecek. O saldırdığımız köyden de fazla ganimet alırsak zaten iyi olur. Dur biz şimdi şunu bir şöyle ananı şöyle hemen özelliği bir basalım. Gizli Tesla'lar çıktı çünkü. Tamam, çık. Şimdi en azından bir nevi ganimet aldık. Hem de iki yıldız almış olduk. Bir yıldız almış olduk. Yıldızımız üçe çıktı. Eğer bir köy iki yani üçlemeden iki yıldız alırsak yani yine bonusumuzu alacağız derken hoppa. Şimdi şuraya ben kral kraliçeyle alabilir miyim? Şimdi hadi şuralara yıldırım atsak ya da şurayı şimdi yıldırımla indirsem, şu alt taraftaki hava savunmasını kral kraliçeyle alır mıyım derken aklıma şöyle bir fikir geldi. Şuraya kralı sallasam, direkt özelliğini bassam, kraliçeyi de aynı şekilde sallasam, tamam.
üç dört salla indir. Şimdi burayı da hemen şöyle indirelim. Kral bekleme gerek yok. Zaten dört tane yıldırıma inmez diye düşünüyorum muhtemelen. Kraliçe sen, senin amacın havan. Ana dur, yardım hemen hemen hemen. Senin amacın amacına yönelik oynadın, aferin sana. Amacın o ama sen beceremedin. Salla bir tane, alacak orayı. Aldın orayı. Vur bir tane. Helal. Tamam şimdi şuradan da saldır işte daha. İndir oraya, gel buradan. Heh, şuradan şöyle. Şuradan saldırdık mı iş bitti zaten, tamam. Bu köyde üçlemiş gözüyle bakıyorum. Bizden kat kat daha güçlü. Biz de hatta max diyebiliriz bu hesabı. Diyebilir miyiz? Bakıyorum, diyebilir miyiz? X Y yok diyemeyiz. X Y'ni adam daha almamış, alamamış. Şimdi bu saldırıdan sonra hem üç yüz bin bonus gelecek hem de sen krala mı takıldın? Hem de e, buradan dört yüz bin mi sekiz yüz bin mi ne öyle bir şey aldık. Tam hatırlamıyorum, saldırının başında fazla bakmadım ganimete. Tamam üçledik. Ee, öyle bonus gelecek. Ne basabiliriz? Havan falan basabiliriz. Eğer hero basabiliyorsam tabii ki de hero basacağım. Lig veya klan savaşı şu an önemli değil. on beş tane hesabımız var. on beş on altı tane falan. Yani bir hesaptan bassak bir şey olmaz. O yüzden yani hiçbir sıkıntı yok. Oo kardeşim sen iyi dikmişsin bu heykeller böyle. Şuralarda var mı başka? Yok. Dönelim eve. Ah, tekrardan bonusumuzu aldık. Ver. Bizim klana yatırırız şimdi bunu. Şimdi buradan tekrardan ordumuzu eğitelim. Şöyle. Şuradan bonusumuzu toplayalım. Bir kendi klanıma bir istek atayım. Doldururum. Şimdi laboratuvarımızı doldurduk dedik. Hero basabiliyoruz mu? Evet. Krala basabiliyoruz. Şimdi direkt basacağım. Buraya geldik. Kara büyü fabrikasını bassam mantıklı olur mu? Hız büyüsünü atacak. Bana bir birlik daha verecek. Açmıyor. Hop. Lan bizde o kadar şey mi varmış? Tamam hakkımız bitmiş de haritaya dön bakayım bir. Şuradan hızlıca barbar kampı. Heh, şunu bitirelim bak. Önceliğimizi de vermişiz. Allah bitmedi. Puh. Sen ne yapmasın ev? Ananı nay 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 nay. Oğlum bitiremedik ya la. Şimdi ben kara iksir deposunu bassam mantıklı olur mu? Bizim depo kapasitemizi artıracak. Bence olmaz. Ama olur. O yüzden bas.
Nasıl şaşırttım ama. iki nokta dört. Şimdi biri üç level olmuş, biri maxlanmış. O zaman diğerini de maxlamak da mantıklı. Tamam, inşaatçılar bitti. Hadi diğer hesaba geçip geliyorum. Arkadaşlar diğer hesabımız olan Baba Pro sekize geçtik geldik. Baba Pro sekiz demişim. Yunus oyunda ya. Arkadaşlar abi bu arada e, yeni bu klana geçtim bu hesabımda. E, siz de bu klana gelebilirsiniz. Etiketi hemen altta gözüküyor. E, benim abonelerimden bir iki kişi falan vardı burada da. Beni çağırdı zaten, abi benim klana gel dedi. Ben de kabul ettim. Onu kırmadım, kabul ettim. Hemen gördüğünüz gibi YouTube Yunus Şentürk diye hemen yazdı. Ben de buradayım. E, gözüküyorum burada. Biraz daha kupam yüksek olsa üstlerde gözükürüm de. Fazla kupa kasmadım, o yüzden e, öyle oldu. Alt aşağıda gözüktük. Şimdi bu hesapta bayağı bir ganimetimiz var. Demek ki neymiş? Dersime çalışmışım, depolarımı doldurmuşum. Değil mi? Hı. Şimdi hızlıca bakalım ne basabiliriz. Ne, kara iksir kışlası var, bunu bas. Kara iksir mi? Kara kışları bunu basabiliriz ama basmayalım bence. Şu depoyu bir basalım, çok geride kalmış. Bir inşaatçımız boşta, diğer inşaatçımız bir saat elli dakika. Ben buna bir şeyle ha, ucundan bir dokunayım bir. Ha, artık şuradaki şunu alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz mu? Oh be, sonunda aldık var ya, içim rahatladı ha. Her yerde kara iksir birikti ya. Gideceğim şimdi kara iksirli birlik basacağım. Ha. Şimdi bunu basalım mı? Aslında bassak iyi olur ama şimdi yine ganimet kassam desem. Bonus falan da yok. on üç saate gelecekmiş. Biz bence bir kara iksirlere bakalım. Bu seviyelerde direkt kara iksirleri bitirmek de mantıklı olur. sekiz saat, on sekiz saat, on altı saat. Ben maliyete göre mi bak bassam, neye bassam? Şimdi sürelerden yana deprem kazanıyor her türlü ama ben tabii ki de zehir varken onu basmam. Neden? Çünkü zehiri kullanabiliriz. Şimdi şuradan iki tane okçu kulesi çok geride kalmış. O yüzden şuradan bir okçu kulesi basacağım. Tekrardan orada okçu kulesi mi basacağım? Hayır. Duvar basacağım. <laughs> Şuna yirmi bin seksen bincik bir ganimet bıraksam yeter. Full duvar basacağız şimdi. Şimdi bu büyük seviyeye gidiyor. Tüm seçip basamayacağız o zaman. Şöyle basacağız. dört yüz elli bin. Laboratuvarda doldurduk o yüzden. Lan bak bir türlü koyamadım. Heh. Laboratuvarda doldurduk o yüzden hiçbir sıkıntı yok. Tüm altın iksiri çatır çutur yiyebilirim.
Duvarlarla beraber. Şurayı tek tek basacağım. Şöyle bir tane kadar şuradan bastık. Tamam, artık altınla basacağız. İksirle basmayacağız. Şurayı bir çekelim abi sana zahmet. dört yüz elli bin bastık. Şuradan da şöyle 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 devam edelim. Şöyle şöyle. Lan bas bas bitmiyor. Ben ne anladım ben bu işten. Şurayı lan dur aman diyeyim ha. Nereye seçiyorsun? Lan resmen şuraya basıyorduk, şu sırayı. Abo. Oğlum bak hala koyamıyorum uzaktan. Bak sinir oldum ha. Şöyle basalım. Şu aradaki sekiz seviyeleri böyle seçil full böyle seçtiğimiz için kalmış olabilir onlar. Şuraya basalım. Şuraya bozalım. Ondan sonra şunu şöyle çekelim. Şurayı tutalım. He, anladım abi, yetmiyor. Şurayı şöyle yapıp şurayı tutup, ha o da yetmiyor. He. Dur, dört yüz bin istiyor, sal. Lan tek tek bas, ondan sonra diğer hesaba geç işte ya, Allah Allah. Bitti mi? Bitti. Tamam. Lan şeyi unuttuk. <laughs> Okçu kulesini unuttuk. Dur bir saldırıya gidelim. Okçu kulesini unuttuk. Ben direkt duvarlara odaklandım. Full basıyorum basıyorum. Okçu kulesini unuttuk. Mal gibi. Ganimet çıkmıyor çıkmıyor. Buna saldırsak mı ki acaba? Dalsak mı ki bunu? elli bin lazım da işi garanti alak. Bir yüz bin bulak en azından he. Yok. Abi bir ezik bir köy yok mu? Tam aradım da bak farming. Bak nereye indireceğim biliyor musun? Hiçbir yere. <laughs> Allah'ın işine bak işte, hiçbir yere. Şöyle göndereceğim kardeş. Bizim klanın isteğiyle beraber, attığı istekle beraber hızlıca dalalım. Şimdi şuralardan şöyle birazcık şöyle ganimet almak amacımız. Şöyle iki üç de şöyle büyücü gönder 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 şöyle bas. Şimdi şöyle mesela şöyle şuraya indirek. Şöyle şuraya indirek. Şöyle şöyle şurayı indirmeyek. O bizim klanda ne yapmış lan böyle canı yarıya indirdi. O da benimkiyle onların arasında ne fark var? Bir seviye. Ulan ben bir tane atıyorum canı yüzde yetmiş beş gidiyor, hatta gitmiyor. Onların attığıyla gidiyor. Allah'ın işi. Neyse tüm ganimeti aldık, hadi çıkalım.
Hem şimdi daha fazla da duvar basacağız. Bir nevi o yandan da iyi oldu. Orada ne la? Şunu tekrardan bas. Şimdi şuradan duvar... Anam. Lan. Duvarın içinden geçiyor. Tövbe estağfurullah. <laughs> Oyunun bug'ı bak. Kraliçe oyuna katıl. Ben de kralım kardeşim. Espriyi anladınız mı? Bak çok ince bir espri. <laughs> Hani onun ismi kraliçeymiş. Hani bir kraliçenin yanında kral olması lazım ya. Ha işte o yüzden ben ne dedim ki ben de kralım. Her zaman. Şimdi işte katlı klandan ayrıldı. Ejder yağ mı attın lan? Ejder yağ bak. Ejderha değil. Şimdi buraya basarsam üç yüz elli bin. Tamam. Yok yok bu sefer şey yapmayacağım. Merak etmeyin, seksen bin ganimet bırakacağım. Hah, tamam. Şimdi yüz bin bıraktın abi. E, seksen basmam lazım. Tamam, şimdi bu hesaptaki işimiz bitti mi? Bitti. O zaman hızlıca diğer hesaba geçip geliyorum. Arkadaşlar şu diğer hesaba geçtim geldim. Şunu bir tutayım şöyle bakalım kim istek atmış. Burada da abi diye bir arkadaş. Tüm hesaplarıma abi diye birisi istek atmış. Neden? Ben çok fazla kabul etmem istiyorsan bu videonun yorumlarında abi benim isteğimi kabul et diye yaz. Ben kabul edeyim. Bakın depolar full arkadaşlar. Dersime çalışmışım, depoları doldurmuşum. Gördünüz mü? Hı, hiç üşenmemişim. Yani şuradan ganimet toplamadım kesinlikle. Orada ne arasın o kadar ganimet değil mi? Şimdi anladım abi. on iki saat bastım gitti zaten, bu sekiz saat, on iki saat, on iki saat maliyete göre. Ne varsa basılmıyor, tamam. Klan kalesine basalım. Tamam. Abi ganimet bitti. Tamam, fullledik, bir sıkıntı yok. <laughs> Ulan bittiği gibi fullleyebiliyorum ya, çok güzel. <laughs> Ben niye bunu bu kadar sevdiysem ne bilmiyorum ama. Şimdi havana basmadan önce havana yirmi beş bin ayırsa, hava savunmasına doksan bin, dokuz on bir yüz on beş bin altını bıraksam. Tamam hadi full duvar basıyoruz. <laughs> Eh maxlandı, maxulan. Ne diyorsun lan sen? Maxlandı arkadaşlar. He. Şunu basalım. Şunu basalım. Şunu basalım. Ha ben tüm ganimeti burada yesem mi? Tüm ganimeti duvarlara yatırayım mı? Tabii ki de evet. <laughs> Bakın benim bildiğim Yunus buradaki tüm ganimeti duvarlara yatırır. Ama sizin bildiğiniz ne yapar? Yatırır mı? Evet, bence de yatırır. Ana ganimet bitti ya la. <laughs> Allah Allah. Oğlum o kadar hesap öldü. Dirilttik. E sonra şöyle şurayı tek tek bastım. Niye bilmiyorum da. Sırf orada kaldı diye. Evet, hesabımızdaki duvarları da maxladık. Arkadaşlar bu arada şey demeyi unuttum. E, yorumlarda birkaç arkadaşımız abi bana hesap ver falan, hesabım çok düşük falan peşmakan diye yazmış. E, arkadaşlar sırf onun için özel bir serimiz vardı zaten. E, ön, önceden o kanala girip böyle e, şey yazarsanız zaten neydi lan, videonun başlığını unuttum. E, ganimet kalmadı abi. Şuradan bir saldırıya gidelim. Giderken de onu açıklayayım hem de. E, böyle sıfırdan maksa diye, yani Clash of Clans'ta sıfırdan maksa diye zaten bir seri başlatmıştık. E, zaten eğer hesabınız düşükse onu izleyebilirsiniz. Onu izleyebilirsiniz yani. Ondan da hem sizde nasıl bir kasacağınıza hem de bir fikriniz olmuş olur nasıl bir şekilde kasmanız gerektiğinize. Hem de ayrıyetten e, hesap vermek isterim ama hesap veremem. Neden diyecek olursanız çünkü Supercell hesap paylaşımını yasakladığı için bizim e, YouTuber'lar olarak bizim hesap vermemiz yasak. Ya da satmamız ya da almamız, vermemiz, bağışlamamız falan bunlar yasak bizde. Yani sizde de yasak, bizde de yasak. Yani Supercell e, Gmail'e bağlı olan bir hesabı diyor ki veremezsin, alamazsın, satamazsın, iznin yok falan diye bize söylüyor zaten. Biz de diyoruz ki tamam abi niye verelim zaten diyoruz, geçiyoruz. Yani o yüzden e, yorumlara hesap isteyen arkadaşlar e, artık istemesin. Açıkladım neden de istememesi gerektiğini. E, hesap paylaşımı yasak olduğu için ben size hesap veremem. Vermek isterdim ama veremiyorum. Ulan sen ne yapıyorsun lan dışarıda tek başına ha? Ne yapıyorsun? Neyse. İşte e, o yüzden veremiyorum yani, anladığınız gibi hesapları veremiyorum. Şimdi şuradan ne basacağız? Oğlum bir tane şuradan büyü fabrikası basacaksın, keyfine bakacaksın. Benim kışlam nerede? Ha, tamam.
Lan. Şuradan bir büyü fabrikasını basalım. Şifayı açsın, iyileştirmeyi açsın. Hadi çekişle yükseltmeliyim. Çekişle. Hadi. Hadi yükselteyim. Lan aman diyeyim, tövbe estağfurullah tövbe. E, hesaptaki tüm duvarları da maxladık. Gördüğünüz gibi hiçbir duvarımız kalmadı. Ulan bir de geçenki videonun yorumunda şu Baba Pro, Baba Pro diyorum hep. Yunus oyunda görüp ırak yazan bir arkadaşımız vardı, böyle çok pis hesabını oyunu sil diyen falan vardı. Sen şimdi vay be, üç tane ordu kampı basmışız. Dile kolay. Kim lan bu? Abi. Yeter yeter. Alarm benim değil. Şu videoyu hemen bitirek de bağımı. Şimdi şuradan hızlıca ganimetimizi toplayalım. Burada hesabımızdaki dua yanlış şey. Duvarların hepsi max. Tamam, o zaman ne yapacağız? Hızlıca şuradan geleceğiz. Şu topu basacağız. üç taşa. Taş yok anasını. iki taşa basacağız. Ondan sonra şuradan da bir ordu kampı basacağız yüz bine. İşimiz bitti. Şimdi hızlıca diğer hesaba geçelim. Burada videoyu kesmeyeceğim. Hızlıca. Baba Pro neydi lan bu? altı, beş, on. Hadi bir de geçmişken on bire geçek de. Ulan en son yediye gidiyordum ben. Hangi ara on bir oldum? Neyse. Komik espri değil mi? Heh. Heh, çok komik değil mi? Heh, tamam iyi. Ee, şuradan hızlıca şununla basalım girmişken. Madem girdik. iki yüz yetmiş bine bunu bas. iki yüz elli bine bunu bas. Bedava. Ana inşaat bitti. Üret. Şunu da üret. Ha. O zaman videoyu bitiriyorum. Yani yapacak bir işimiz kalmadı. Heh, yapacak bir işimiz şimdi kalmadı. Bakalım burada da alacağımız bir şey var mı? Savunmada var. Ana büyücü kulesi varmış. Tamam, onu ben sonra bir ara alırım. O zaman şuradan ana hesabımıza hızlıca geçelim ve videoyu bitirelim. Hızlıca açıl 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 açıl. Heh, buradaki taş kutusunu da kaldıramıyoruz zaten. Ne bu? Yine Gil elli sekiz, o da kimse, onu da bir bu videoyu izliyorsa yorumlara yazsın. Ee, evet arkadaşlar, video bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu sizden on beş like bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.